Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda Terazi burcuna niyetle Eylül 2022 aylık genel enerjilerine bakacağız. Bakalım terazi burçlarının Eylül 2022 döneminde alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş, hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Özel açılım almak isteyenler Instagram taroti.taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız hemen şimdi abone olmayı hatırlayın. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum. Ve terazi burçlarının Eylül 2022 ayında bu videoyu kolektifini oluşturan kişilerin alanından, kartlarımın alanına yansıyan gündemleri, potansiyelleri, mesajlar, uyarılar, önlemler nelermiş? Hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Aylık yaptığım açılımların sonuna kısa enerjisel şifa ve arınma çalışması koyuyorum. Arzu etmeyenler açılım bittiğinde videodan çıkabilir. Arzu edenler 3-4 dakika daha videoyu izleyerek bu şifa çalışmasından abone olarak faydalanabilirler. Abonelerime niyet ederek çünkü açılımı yaptım, şifa çalışmasını yaptım. Yurt içinden ve yurt dışından beni takip ederek, beğenerek, izleyerek, abone olarak, yorum yaparak notlarını ileten bütün güzel insanlara sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Şunu açıklamam lazım. Son yaptığım açılımda en son çıkan kart buydu. Ben de aylık açılımları yapacaktım ve bu kartı kapatmadım. En büyük mucize kartı ve 12 burç içinde bu en büyük mucizenin gerçekleşmesini talep ediyorum. Ve alana mucizelerin akmasını, yağmasını niyet ediyorum. Hayatınızın hangi alanında mucizeye ihtiyacınız varsa umuyorum o alanda hayatınızda mucizeler oluşsun. Hiç beklemediğiniz anda, hiç beklemediğiniz yerlerden sürpriz gelişmeler olsun sevgili terazi burçları. Bakalım meleklerimiz bizim için ne söyleyecek? Yeni bir gündem mi açacak yoksa açılımı nasıl destekleyecek?
Şöyle kartlarımızı alalım. En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Terazi burçlarının gündemini görmek için. Bakalım, güzel gidiyoruz. Neler varmış terazi burçlarının gündeminde? Evet, harika. Terazi burçları belki de en yüksek form diyebilirim şu ana kadar açtıklarımın içinde. En büyük mucizeler sizin hayatınıza aksın. Hangi alanda istiyorsanız. Şöyle bir rezone alalım kartlarımıza. Evet, çok güzel gelişmeler var. Bir kere Eylül ayını para altılısı kartıyla açıyorsunuz. Para konularında sizin kendi kaynaklarınızın dışında birçok kaynaktan destek görme potansiyelinin olduğu bir aydasınız. Destek, yardım, fırsat, teklif, yani o kadar çok kaynaktan o kadar çok potansiyel var ki bu potansiyelleri kimler yakalayacak, kimler yakalayamayacak, o sizin oluş ve biliş durumunuza göre, titreşiminize göre, enerjinize göre değişir. Ama yüksek frekanslı enerjilerde olursanız bir değil birkaç fırsat birden yakalama şansı Eylül ayı için var. Aynı zamanda parayla ilgili konularda parayı somut olarak elinize aldığınız bir gündemin içerisinde olacaksınız ve bir tamamlanma yaşayan terazi burçları var. Ev alma ihtimali olan ya da evlenme ihtimali olan çok fazla terazi burcunun enerjisi var burada. Umuyorum kalbinden gönlünden kimlerin geçiyorsa ev sahibi olmak veya evlenmekle ilgili çok ciddi bir potansiyel var terazi burçlarının Eylül ayı potansiyelleri içerisinde. Ve yine şuradan devam edeyim. Bir ilişkinin içinde yorulup arkasını dönüp giden bir kişi var. Terazi burçlarından. Bu giden kişi sizsiniz muhtemelen. Çünkü enerji bana öyle geçiyor. Yalnız ilişkinin içindeki şansları %100 kullanmamışsınız gibi geliyor. Yani görememişsiniz, yanlış yerde aramışsınız. Mutsuzluklar olabilir, anlaşmazlıklar olabilir ya da beklentilerin karşılanamama durumu olabilir. Ancak karşı tarafla ilgili sizin öncelikli gündemlerinize göre bir filtre yapılmış sanki. Karşı taraf tamamen size hitap etmeyen birisi değilmiş aslında. Ama tam olarak o potansiyelin açığa çıkmasını sağlanamamış. Yani orada bir senkron bozukluğu yaşanmış gibi bir şey diyebilirim bunun için. Çünkü aslında mutlu olabileceğiniz bir ilişkinin içinde, bu daha doğru oldu. Kelimelere akışı tam hemen çeviremeyebiliyorum bazen. Aslında mutlu olma potansiyelinizin olduğu bir ilişkinin içerisindeyken göremediğiniz, fark edemediğiniz ya da öncelikli gündemleriniz dolayısıyla ikinci, üçüncü plana ittiğiniz bir takım vasıfları ya da sahip olduğu değerler önemsizleşmiş ve aslında siz başka yerde aramışsınız. Yani sizin kendi öncelikli gündemlerinize göre o ilişkide mutluluk aramışsınız, öyle söyleyebilirim. Bu sebeple de biraz uzaklaşıp, aslında tam bir ayrılma kararı da değil bu. Biraz uzaklaşma, kendinizi mutsuz hissediyorsunuz ilişkinin içinde ve arkanızı dönmüşsünüz. Belki bir ara verme olabilir, bir soğukluk olabilir. Ama size buradan geçen enerjiyle tavsiyem tam olarak ne istediğinizi netleştirin. Bir ilişkinin içindeki beklentilerinizi ve bu ilişki yazabilirsiniz. Bazı şeyleri çünkü düşünürken gözden kaçırabiliyoruz. Genelde biz çalışmalarımızı yazarak yapıyoruz. Gözden kaçan hiçbir şey olmaması için yazabilirsiniz. Benim beklentilerim neler? Şunu, şunu, şunu bekliyorum. Bir ilişkiden ilgi bekliyorum, sevgi bekliyorum, sadakat bekliyorum, güven bekliyorum, işte desteklenmek iyi bekliyorum gibi bir takım beklentilerinizi yazabilirsiniz. Sonra yanına çek atabilirsiniz. Bu karşılanıyor, bu karşılanıyor, bu karşılanmıyor gibi. Ve ilişkinizi bu şekilde yazarak bir değerlendirip yüzde kaç size hitap ediyor buna bakabilirsiniz. Veya hitap etmeyen taraflar düzeltilebilir mi? Bir şey yapılabilir mi? Sizin bir dokunuşunuz, sizin bir değişip dönüşüp o olaya sizin bir müdahaleniz olur mu? Ya da karşı tarafla konuşarak o alanı düzeltebilir misiniz? Bakılabilir. Çünkü bana buradan geçen enerji bu ilişkinin potansiyeli varmış. Yani mutluluk potansiyeli varmış ama tam olarak potansiyel açığa çıkarılamadığı için iki taraflı olarak tabii ki farklı yerlere baktığınız için ya da farklı beklentileriniz daha ön planda, öncelikli gündeminiz farklı olduğu için tam olarak senkronize olamamış olabilirsiniz. Ama bu ilişkinin içerisinde bir potansiyel var. Bunu da kalbinize sorun. Kalbiniz eğer hala o kişiyi istiyor, seviyorsa orada hala yaşanacak bir şeyler olabilir. Bu ilişkisinde bir soğukluk yaşayan ya da uzaklaşma yaşayan terazi burçlarının alana yansıyan enerjisiyle okuduğum bir bilgiydi.
Bazı terazi burçlarının hayatında çok fazla yoğun haberleşme ve mesajlaşma olabilir. Hatta mesajlaşmayla başladığınız, sonra sık sık görüşmeye ya da haberleşmeye başladığınız biriyle kısa zaman içerisinde kupa onlusu kartıyla mutlu bir birliktelik veya evlilik şansı yakalama ihtimaliniz var. Terazi burçlarının gündeminde, Eylül ayı gündeminde bol bol para konuları var, bol bol aşk ve ilişkiler konuları var ve çok fazla haberleşme. Bu hem sosyal çevrenizle hem partnerinizle ya da partner adayınızla bol bol haberleşme gündemleri var ve dünya kartıyla beraber bir tamamlanma, hayallere, hedeflere ulaşma, belki bu zamana kadar idealinizde olan bir şeye ulaşma. Yani bu kimisi için bir iştir, kimisi için bir evdir, kimisi için bir evliliktir. Herkes için ayrı ayrı hangi konuda mutluluk, coşkuyu, mutluluğu çok yüksek dozda hissedecekseniz, neye ihtiyacınız varsa ve neyi bekliyorsanız o alanda bir tamamlanma gözüküyor. Evlenmek veya ev sahibi olmak gibi konularda bu potansiyel gündemlerin içerisinde terazi burçları için var. Aşk ve para konuları çok aktif olacak terazi burçları. Frekansınızı yüksek tutun. Şu iki kart, başlangıçtaki ve bitişteki şu iki kartın frekansı o kadar yüksek ki, titreşimi o kadar yüksek ki kimileri bu titreşimdeyse bunlara ulaşacak, kimileri ulaşamayacak ama titreşiminizi bu seviyelere çıkarırsanız iyimser bir şekilde beklentilerinizi yüksek tutarak ve inanarak, evrenin akışına inanarak, negatife değil pozitife odaklı, iyimser bir bakış açısında olursanız bu potansiyelleri yakalama ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü ayın içerisinde çok fazla güzel enerji ve potansiyel var. Bakalım enerji kartlarımız ne söyleyecek bize? Bahçe ve kapı kartıyla beraber bana nedense direkt burayla rezone oldum. Bahçeli bir ev isteyenler o bahçeli eve kavuşabilirler. Şuradaki arkasını dönmüş olan kişiyi bekleyen bu ilişkide arkasını dönüp gitmiş, muhtemelen de sizsiniz, öyle söylemiştim. Ama karşı taraf uzaktan uzağa sizi izliyor gibi de bir enerji bana şu anda geçiyor ve yolunuzu gözlüyor gibi. Tekrar ikinci bir şans verme potansiyeli var. Yani bu ilişkide bitmeye yakın ya da bir soğukluğun girdiği ya da aranın verildiği bir ilişkide tabii ki rezone oluyorsanız enerjiye, kelimelerim, cümlelerim size geçiyorsa enerjisel olarak bunu zaten hissedersiniz.
Bunu deneyebilirsiniz ama yok, hiçbir şekilde bu enerjiye rezone olmuyorsanız zaten iptal edin ve bu alana dahil olmayın. Bekleniyor da olabilirsiniz. Yani sizden bir adım, bir ışık bekliyor olabilir karşı taraf sevgili terazi burcu. Ego kartı geldi ve bunun altında geldi. Burada yapmanız gereken belki de bir egonuzu gözlemlemek. Bu soğukluğa sebep olan şey işte öncelikli gündemler dedik ya. Egonuzun çok yoğun çalışıyor olabilme ihtimali ve kalbinizin sesinin önüne geçmiş olma ihtimali çok yüksek. Bu alana da bakıp eğer bu alanda bir dengesizlik, bir sıkıntı görüyorsanız bu alanda da bir çalışıp bir arınma yapmak gerekiyor. Kalp sesini duymaya çalışın. Yani zihnin, o egonun, zihin dediğimiz, ego dediğimiz zaten zihnimizin ürettiği bir şey. Kurallar silsilesi. <laughs> Yani o yüzden onu bir kenara bırakalım. Kalbimizden gelen sesle tekrar bu alana bir dönüş yapıp bir ikinci şansı hak ediyor mu bakalım. Meleklerimiz ne söylüyor bize? Bakalım nasıl bir tavsiyede bulunacak? Para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslekte de. Para konusunda endişe yaşayan terazi burçları varsa başkalarından yardım kabul etme erdemi diyor. Burada zaten başkalarından gelen yardımlardan, desteklerden bahsetmiştik. Eğer siz böyle bir endişe yaşıyorsanız, ihtiyacınız varsa bir kere o alanda belki gurur çalıştırılıyor olabilir veya farklı etkenler de olabilir bilinçaltı öncelikli gündemlerinizde reddediyor olabilirsiniz. Yardımı, desteği reddeden bir yapınız, bakış açınız olabilir. Bu alana bakabilirsiniz. Çünkü bu yardımların, desteklerin gelmesini bu engelliyor olabilir. Bu bakış açınız engelliyor olabilir. Ayrıca para konusuyla ilgili endişe enerjisi zaten onunla ilgili endişe yaşayacağımız olayları yaratır ve bu durumları yaratır. Bu yüzden bu endişe enerjisinden de özgürleşmeyi en azından deneyin ve daha iyimser bir bakış açısıyla evrenden, sonsuz sınırsız kaynaktan gelecek destekleri iyimser bir enerjiyle beklenti halinde olun. Aşk var, para var, haberleşme var, potansiyeller çok güzel ama kimisi bunu yakalayacak, kimisi yakalayamayacak. Sevgili terazi burçları, Eylül ayında sizin enerji alanınızdan buraya, kartlarımın alanına yansıyan enerjiler, gündemler bu şekildeydi. Videonun bu kısmından sonra kısa bir enerjisel şifa çalışması olacak. Bu çalışmaya katılmak istemeyenler şu anda videodan ayrılabilirler. Niyete dahil olmak isteyenler kanalıma abone olarak niyete dahil olabilirler. Hadi bakalım, niyete dahil olmak isteyenler için biz çalışmamıza başlayalım.
Birkaç tane derin nefes alalım. Omuzlarımızı, kollarımızı, kafatasımızı, belimizi, sırtımızı, kolumuzu, bacağımızı gevşetelim. Serbest bırakın kendinizi. Bu çalışma zamansız zamana niyetle yapıldığı için ne zaman denk gelirseniz enerjim o zaman alanınızda aktif olacaktır. Yapmış olduğumuz bu sezgisel açılım ile birlikte kolektifin alanında açığa çıkan tüm negatif potansiyellerin izin verin, izin verin, süpürelim o alanı. Süpürülmesine ve yine alanda açığa çıkan tüm pozitif enerjilerin anda alanımıza dahil olarak gerçeklik kazanması niyetiyle kanal olduğum enerjiyi aktif hale getiriyorum. Yüce Yaratıcım, bu videoya denk gelen kolektife niyetle aşk, ilişkiler, evlilik, para, huzur, sağlık, iş, kariyer, meslek konularında ve hayatımın diğer tüm alanlarında yarattığım tüm zorlayıcı enerjileri, mutluluğun, huzurun, sağlığın, neşenin, bolluk bereketin, coşkunun, başarının, aşkın, sevginin, uyumun, zenginliğin, hayatıma akmasına izin vermeyen, buna mani olan tüm bakış açılarımın, yargılarımın, ön yargılarımın, hükümlerimin, kararlarımın, seçimlerimin, yeminlerimin, antlarımın, ahlarımın, beddualarımın, kahırlarımın, lanetlerimin, negatif yarattığım karmalarımın, atalarımdan DNA ve genetik kodlamalarla aktarılan negatif karmaların, yükselişime hizmet etmeyen tüm hatalı verilerimin, datalarımın alandan süpürülmesine izin veriyor. Lütfen izin verin, tutunmayın. Tutunduğunuz, bırakmadığınız şeyleri benim süpürmem mümkün değil. Ama izin verirseniz sizi bu tortulardan kurtarabilirim.
Daha evvel bu alanlarda yarattığım tüm engel ve bariyerlerimi yaratıldıkları anda ve yerde iptal ederek tamamından özgürleşmeyi seçiyorum. Bırakın gitsin, hiçbir işinize yaramıyor. Şu andan itibaren aşk, evlilik, para, huzur, sağlık, kariyer alanlarında ilahi olarak hakkım olan ve mutluluğuma hizmet edecek sonsuz olasılık ve potansiyellere kendimi açıyor. Anda hayatımda gerçeklik kazanmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olmasını diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve bir sonraki atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu, bildirimleri açık konuma getirmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.